Ve yeni bir video, vloga, yeni bir İstanbul serisine daha hoş geldiniz. Yine İstanbul'dayız. Bu sefer bayram için geldik. Hepinizin geçmiş Kurban Bayramınız mübarek olsun. Viaport AVM ile siftah yaptık. Eşim var, ablam var. O zaman alışverişle başlayacağız. Araya birkaç da nargile sıkıştıracağız. Alışveriş yapmaya başladık bile. Biraz para gidecek. Burada size tavsiyem Viaport'ta Nike'ın Factory Store'u var. Buradaki Factory Store çok çok ucuz. Yani tabii ki yine çok çok ucuz değil de diğer Nike'lara nazaran çok daha ucuz. 3'te 1'i, en kötü 2'de 1'i fiyatlarına ürünler var. İstanbul'da yeni durağımıza hoş geldiniz. Sarayburnu'nda Sarayburnu Aile Çay Bahçesi. Şu an kapandı sayılır. Saat gece <laughs> 4 oldu. Buranın nargile tezgahını Burç abi aldı. Şahane manzaralı bir mekan. Nargile konusunda da Burç abiyi bilenler zaten nargile konusunda kuşkusu olmaz. Mutlaka İstanbul'daki arkadaşlar ya da İstanbul'a gelenler buraya uğrayıp bir nargile içmenizi tavsiye ediyorum. Burada arkadaşlar içiyorlar nargilelerini. Afiyet olsun. Biz de burada nargile içiyoruz, sohbet ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
İdris abi.
Burası da mekanın üst katı. Üst katın manzarası tabii ki de <laughs> çok daha güzel. Öf be.
Bir sessizlik alayım mı? 3 saniye.
Burası da nargile tezgahındaki nargile takımları. Tek tek saymayacağım. Aklınıza ne gelirse birçok çeşit tabii ki mevcut.
Dışarıdan rüzgar estiği zaman geri tepme yapıyor. Şunu da atalım.
Evet. Önce bir İstanbul, ufak bir Ankara, Konya. Şimdi Konya'da Gardayım. Daha İstanbul'dan geleli 3 gün falan oldu herhalde. 3-4 gün oldu. Şimdi tekrardan İstanbul'a gidiyoruz. Dünyada Ömer değil de İstanbul'da Ömer mi yapsa? Abilerim sağ olsun bana güzel hayat dersleri veriyorlar. Çok güzel sohbet ediyoruz. Sağ olun, teşekkür ederim.
İstanbul bayram bu.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Yok canım, nargile falan çekmeyeceğiz.
Canını acıtamam, inan ki sevinerek geçerim her şeyden vaz, bağırıyorum vaz, gözlerime bak.
Taşçı o ya.
Şimdi kontrol edeceğim.
Evet değerli misafirlerimiz, Buta Tadı etkinliğine hoş gelmişsiniz hepiniz.
Direkt nereye çekme geldim. Aynen olur. Ercan hazır mısın?
Yemin ediyorum. Evet, etkinlik başladı. Burada tadım standları kuruldu. Bugün Buta Tobacco'nun resmi bandrollü olarak 25 gram paketlerle Dark Leaf tütünlerinin piyasaya çıkışının tadım etkinliğindeyiz. Burada çıkan ürünlerin hepsi tek tek hazırlandı. Deneyenler, denemeyenler, yeni tatlar, eski tatlar hepsi deneniyor, yorumlanıyor. Hepsinin son güncel versiyonları. Aynı zamanda nargile uzmanının yeni takımı Space, bir Karakovan, sevgili Yunus Olgun'un Unique Hookah Flame HMD'si. Onları da burada görebiliyorsunuz. Kömür sponsoru Coco Purse.
Ve Vavuka Aydın abinin de organizatörlüğünde <laughs> burada nargilelerimizi içiyoruz. Hayırlı olsun. Beraber tatlara bir bakalım. Burada çeri var ama bu vişne değil. Kiraz, olgunlaşmış bir kiraz. Kaşmir peach, kaşmir ve şeftali dengesi. Birkaç kaşmir daha var. Tangiers'taki gibi kaşmir çok ön planda değil. Daha dengeli bir kaşmir meyve mixi. Pear, armut, lemongrass, horchata, American pie, spiced peach, pişmiş şeftali. Şahane bir tat. Bu tadı en beğendiklerimden bir tanesi. Cookie Milk ve Pinkman. Pinkman'de Master Pinkman'e en yakın aroma diyebilirim belki de. Cosmopolitan, Fakfakina, Going Nuts, çok güzel bir fındık tadı. Kaşmir Cherry. Bunlar var. <laughs> Devam ediyoruz. Castello Lime, Cola, Black Peach, Oriental Spice, Kaşmir Raspberry. Bu da ikinci favorim diyebilirim. Ve Jelly Beer.
Abi herkes bu arada Kaşmir Raspberry.
Şu an listedeki. Sence de Kaşmir Raspberry güzel değil mi?
Denemedim. Şimdi deniyorum.
Şu an mı deniyorsun abi? Dene bakalım.
Yardım edersen.
İkimiz de tek elle bu işi <laughs> beceremeyeceğiz abi. Burada da yine bistrolarda nargile tadımlarını yapıyorlar. Ortam bu şekilde. Etkinlikten çıktık. Olmaktan korktuğum yerdeyim. East Copper'dayım. <laughs> Yine geldik. Okey oynayacağız. Gerçi millet de buraya toplanacak ama nasıl olacak bilmiyorum. Geldik bakalım. Burada kalabalık bir ekip. Oturduk. Nargile içiyoruz. Biraz fazla kalabalık bir ekibiz.
Al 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 al. Bu da Serhat.
Evet, abilerimizin kesesine bereket. İki oyun oynadık. İkisinde de kazandık. Çağatay abicim kesene bereket. Yani iki oyunda üçünü de yenmiş oldum. Klasik bir İstanbul hatırası. Evet, selamlar. Yine konuya döndük. Bu videolarda, bu videoda da olduğu gibi farklı konseptler deniyorum. Böyle daha hızlı geçişli, çok fazla detaya girmeden, çok fazla sizi sıkmayacak şekilde Mesela bunda müzik de eklemedim. Geçişleri hızlı tuttuk vesaire. Farklı farklı içerikler üretmek istiyorum. Kafama nasıl esiyorsa, o an neyi nasıl yapmak istiyorsam. Bu kanalda benden çok profesyonel şeyler istemeyin. Bu kanal hobi kanalı gibi bir şey. Burada keyfime göre, kafama göre ileriki zamanlar için kendime hatıralar bırakıyorum. İşte buraya gittim, burayı görmüşüm, bura böyleymiş. Ya ne bileyim, şimdiden bile eski videolarımı izlediğim zaman aa, orada fiyat nasılmış, şimdi ne kadar vesaire diye şaşırıyorum. Bu çok hoşuma gidiyor. Bu videoları da onun için çekiyorum. Zaten çok izlenme kaygım da yok. Olsa da zaten bu kaygımın <laughs> karşılığını alamıyorum. Video 1000-2000 izlenmeler var YouTube'da. Daha fazlası olmuyor. Ama yine de buna da değinmek istedim. Bilginiz olsun. Bu videoda bu kadardı. Bundan sonraki videomuzda Antalya videosu. O da çok güzel olacak. Görüşürüz.